Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bayan yeleklerinde kullanabileceğiniz bir örnek göstermek istiyorum. Modelim 3 ilmeğin katlarından oluşuyor. 3, 6, 9, 12 şeklinde 3'ün katlarını ayarlayıp 2 tane kenar ilmeği ilave etmeniz lazım. Ben 17 ilmeğimi şişime attım. Şöyle 3 numaralı şişimle hemen örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım ve ön yüzdeyim. Öncelikle bir sıra ilmeklerimi ön yüzde düz olarak örüyorum. Ön sırada örgümü tamamladım. Şimdi arka taraftayım, ikinci sıradayım. Bu sırada kenar ilmeği alıyorum. Her ilmeğin arasında bir kez ipimi doluyorum ve ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir kez ipimi doluyorum. İlmeklerimi düz örüyorum. Sıra boyunca ilmeklerin hepsinin arasında bir defa bu şekilde dolama yaparak hepsini düz olarak örüyoruz. Bir doluyoruz, bir düz. Bir doluyoruz, bir düz. Aynı şekilde kenar ilmeğini örerek arka yüzden sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. 3. sıradayım. Kenar ilmeğini aldım. Bu sırada doladığım ilmekleri serbest bırakarak ilmeklerin boyunu uzatıyorum. 3 ilmeğin boyunu uzattım. Şişime geriye aldım. Bu 3 ilmeğin sondaki 3. ilmeğinin içerisinden giriyorum. 3. ilmeği bir kez örüyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum ve bu 3 ilmeği bir defa daha topluyorum. Bırakıyorum. Şimdi tekrar bir sonraki 3 ilmeği serbest bırakıp boyunu uzatıyoruz. 3. ilmeğin içerisine girerek önce 3. ilmeği bir kez örüyoruz. Sonra bir kez ipimizi şişimize doluyoruz ve bu 3 ilmeği bir defa da topluyoruz. Aynı şekilde 3. ilmeği bir kez örüyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum ve ilmeklerimi birlikte topluyorum. Son 3 ilmeğe de aynı şekilde modelimizi uyguluyoruz.
Kenar ilmeği ile sıramızı tamamlıyoruz. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Hepsini ters örerek hemen hızlıca sıramı tamamlamak istiyorum. Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri örgümüzde tekrarlamaya başlıyoruz. Hemen ön yüzden bir sıra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün arka yüzüne geçtiğim zaman kenar ilmeğinden sonra hemen bir ilmek doluyorum. İlmeğimi düz örüyorum. Sıra boyunca önce bir kez doluyoruz. Sonra ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Arka taraftan tamamladık. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Hemen kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu doladığım ilmekleri serbest bırakarak 3 ilmeğin boyunu uzatıyorum. Şişime geriye alıyorum. Bakın bu 3 ilmeğin arasından değil, bu 3. ilmeğin içerisine girerek ilk ilmeğimizi bu şekilde örüyoruz. Bir kez ipimizi şişimize doluyoruz ve sonraki 3 ilmeği birlikte düz örerek topluyoruz. Burada herhangi bir sayıda değişiklik yapmıyoruz. 3 ilmeğin önce üçüncüsünün içerisine girerek bir kez örüyoruz. Bir kez dolayarak ikinci ilmeği elde ediyoruz. İlmeklerin hepsini bir defada toplayarak üçüncü ilmeği elde ediyoruz. İnce angora iplere de uygulayabileceğiniz bir örnek. Etol şal yapımında da kullanabilirsiniz. Bebek örgülerine de uygulayabilirsiniz. Bebek örgülerinde çok kalın şiş kullanmanızı tavsiye etmem.
Ve bebek örgülerinde kullanmayı düşünüyorsanız, aradaki ajurlu bölümlerin büyük olmasını istemiyorsanız ilmeklerin boyunu biraz kısa tutmalısınız. Mesela şu şekilde hemen ilmekleri kısa kısa tutarak örmeniz gerekiyor. Ben biraz belirgin olsun diye ilmeklerimin boyunu uzun tutarak ördüm. Bundan sonrası bu şekilde devam ediyor. Örneğimizin biraz daha ilerlemiş görünümü. Bu parça da aynı şekilde 3 numaralı şiş ile örüldü. Dediğim gibi bu aradaki ilmeklerin boyunu çok uzun tutmazsanız aradaki bu gördüğünüz delikli bölümler daha küçük olacaktır. Ama daha dantel gibi görünmesini istiyorsanız da 3 ilmeği tekrar yeniden 3 ilmek olarak örerken ilmekleri biraz uzun tutarak örmeniz gerekiyor. Veyahut biraz daha kalın şişe takarak örebilirsiniz. Burası örgümüzün arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.